Merhaba arkadaşlar. Döngüler videomuzun ikinci kısmına hoş geldiniz. Bu kısımda do while'i göreceğiz. Do while ile while döngüsü aslında aynı şeylerdir, küçük bir fark dışında. Fark şudur. Do while döngüsü en az bir kere çalışacaktır. Ama while döngüsü eğer ki koşul yanlış ise çalışmazdı. Fakat do while'da koşul yanlış veya doğru olsun fark etmiyor. Bir kere çalışıyor. Ondan sonra koşulun doğru olup olmamasına bağlı oluyor. Yani biz do while ile yazdığımız şeyler en az bir kere çalışacak demektir. Döngü bir kere çalışacak. Hemen bunu anlatalım. Nasıl oluyor? Nasıl kodlanıyor? Gördüğünüz gibi şurada do açılıyor. İçine işlemler yazılıyor ve işlemlerin kapandığı yerden while koşul yazılıyor. Hemen örnek vererek bunu yapalım. Main metodumuzun altına hemen direkt int x eşittir bir diyorum. Ve şimdi döngümü açıyorum. Do yazıp döngümü açıyorum ve alt satıra geçiyorum. System nokta out println ve şöyle olsun. Sayı değişkeni diyelim. Sayı değişkeni boşluk, hemen yanına da x'imizi ekleyelim. Ve noktalı virgülümü koyup aşağı iniyorum. Aşağıda ise while ile döngümü tamamlıyorum. Ve aşağı iniyorum. Arkadaşlar, x sıfırdan küçük değil. Bu döngü yanlış. Yani bu döngü çalışmayacak demektir. Ama biz do ile döngüyü tanımladığımızda do while döngüsü gördüğünüz gibi önce şuradaki kodları çalıştıracak. Sonra buradaki koşulu değerlendirip bir daha dönüp dönmemesi gerektiğine bakacak. Yani ben bunu çalıştır dediğimde gördüğünüz gibi sayı değişkeni bir olarak ortaya çıkıyor. Yani döngü bir kere çalıştırılıyor. Do while ile while arasındaki fark budur. Şimdi hemen bir örnek yaparak do while'ı daha iyi anlayalım. Hemen bir class oluşturuyorum ve aşağı iniyorum. Hemen main metodumu yazıyorum.
Ve main metodumu açtım. Şimdi arkadaşlar hemen örneğimize geçelim. Öncelikle üç farklı değişken yapalım. Değişkenlerimizi integer olarak sayı diye tanımlıyorum. Birinci değişkenim yüz, ikinci değişkenim elli ve üçüncü değişkenim ise sıfır olsun. Aşağı inip hemen do while döngümü açıyorum bu sırada. Do'yu açtım ve geldim. İ'miz sürekli bir artsın. X'imiz ise aa, x eksi on olsun ve y ise döngü daha hızlı dönsün diye y artı on şeklinde tanımlansın. Şimdi hemen döngünün sonuna gelip şunu tamamlayalım. While x büyüktür y olduğu sürece döngüyü çalıştır diyorum. Gördüğünüz gibi. Ve altına da system out println hemen yerleştiriyorum ve döngü dışarı çıkıp döngü artı i kadar döneceği için artı i ekliyorum ve içine de kere döndü diye yazıp noktalı virgülümü koyup ve programımı sonlandırıyorum. Şimdi burada görüyorsunuz. Bu şekilde değerleri verdik. Do while'ı yaptık ve while şartı sağlanana kadar gördüğünüz gibi şu şekilde bir sonuç bize çıkaracak. Bakalım bunu yaptığımızda döngümüz kaç kere dönüyor? Döngü üç kere döndü diye bir sonuç çıkardı bize. Yani bu döngü üç kere çalışmış. Şimdi şurada öncelikle yüz elli görüyorsunuz. X'ten on çıksa doksan olacak. İlk döngümüz bu. Şöyle. X eşittir en başta doksan olacak. Sonra x eşittir seksen olacak. Sonra x eşittir yetmiş olacak. Y için düşünürsek arkadaşlar y eşittir başta elli, sonra altmış olacak. Sonra y eşittir yetmiş olacak ve sonrasında ise y eşittir seksen olacak.
Yorum satırlarıyla bu şekilde ekledim. İlk olarak bakalım. yüz elli olduğu için döngü bir kere döndü. Bunu kabul ettik. Şimdi ikinci kısma geliyor. Döngünün ikinci dönme süresinde gördüğünüz gibi doksan altmış döngü sağlandı, döndü. Bu bizim while döngümüzün birinci kez şartın sağlandığı kısım. İkinci kısma geliyorum. X seksen Y yetmiş döngü yine döndü. Bu da ikinci sefer dönmesi. Ve üçüncü kısma geliyorum. Gördüğünüz gibi üçüncü kısım dönmüyor. Yani üçüncü kısım x büyüktür y yetmiş büyüktür seksen kısmını sağlamadığı için dönmüyor. Ama bizim do ile biz bu döngüyü en başta da bir kere döndürdüğümüz için iki yerine toplamda döngümüz üç kere dönmüş oluyor. Bu şekilde şu farkı anlayabilirsiniz. Do while her zaman döngü en az bir kere çalıştırır. Yanlış veya doğru olsun önemli değil. Ama while sadece şartın doğru veya yanlış olması durumunda döndürüp döndürmeyeceği açığa çıkar. Yani şart doğruysa döndürür, şart yanlışsa döndürmez. Bu kadar basittir. Do while ile while arasındaki fark bu kadar arkadaşlar. Bununla ilgili de örnekler yapmanızı, kendiniz döndürmenizi, belli şartları sağlamanızı, kendi kendinize kafanıza kurup düşünmenizi tavsiye ederim. Çünkü döngüler kısmını iyi anlayamadığınız zaman ilerleyen yerlerde çok büyük problemler çekeceksiniz. Şimdilik do while döngüsü de bu kadar. Bir sonraki döngümüz ise for döngüsü. Bunu bir sonraki videoda anlatacağım. Herkese iyi günler dilerim.